Mantımızın fiyatı nedir?
on dört T L.
on dört T L. Patlıcan musakka ne kadar?
yirmi sekiz T L.
yirmi sekiz T L. Kuru fasulyemizin fiyatı ne kadar?
on dokuz T L.
Bu menünün fiyatı ne kadar?
Patlıcan güveci yirmi sekiz T L.
Bamya ne kadar?
yirmi T L.
Bu menü ne kadar?
yirmi üç T L. Tavuk haşlama.
Arnavut ciğerimiz ne kadar?
yirmi altı T L.
yirmi altı. Fırında tavuk. Bu menü ne kadar?
yirmi üç T L.
Mevsim yemeği taze fasulye.
Evet. on dokuz T L.
on dokuz T L. Bunun fiyatı ne kadar?
yirmi sekiz T L.
yirmi sekiz. Et sotemiz ne kadar?
elli T L.
elli T L arkadaşlar. Köri mantarlı tavuğun fiya-, fiyatı ne kadar?
yirmi beş T L.
Nohut sulusu ne kadar?
on dokuz T L.
Et haşlama ne kadar?
elli T L.
Bu menünün fiyatı ne kadar?
yirmi sekiz T L. Orman kebabı.
Orman kebabı. Bunun fiyatı ne kadar?
on sekiz T L.
on sekiz T L. Bunun fiyatı ne kadar?
elli üç T L.
elli üç T L. Mantar sote ne kadar?
yirmi iki.
yirmi iki. Rosto köftemizin fiyatı ne kadar?
yirmi sekiz T L.
yirmi sekiz T L. Bu ciğerimizin fiyatı ne kadar?
on yedi T L.
Tavuk sotemizin fiyatı ne kadar?
yirmi üç T L.
yirmi üç T L. İzmir köftenin fiyatı ne kadar?
yirmi sekiz T L.
yirmi sekiz T L. Fiyatı ne kadar?
on iki T L.
Bu çorbanın fiyatı ne kadar Rabia Hanım?
on iki T L.
Fiyatı ne kadar?
on iki T L.